Manhattan karşımızda devasa binalarıyla hafif rüzgarlı bir gün. Şimdi Liberty Eyalet Parkı'nda bir kruz gemisine binip Ellis Adası ve Liberty Adası'ndaki Özgürlük Anıtı'na doğru yola çıkacağız. Gemi sırası burası. Bu şuradan önemli bir güvenlikten geçeceğiz. Birçok şey yasak geçirmek. Evet, Ellis Adası bot turuna katılmak için böyle sıkı bir güvenlikten geçtik. Şimdi güzergahtan devam ederek tekneye doğru ilerleyeceğiz. Miss Freedom isimli gemiye bindik. Çok yoğun bir sıra oluyor. Bugün cumartesi Miss Freedom isimli gemiye biniyorlar. Her milletten insan akın akın geliyor. İşte karşıda Özgürlük Heykeli. Ellis Adası'na uğruyor. Burası göçmenlerin getirildiği bir karantina adasıymış zamanında. Böyle binaları da var. Ama biz burada inmeyeceğiz. Liberty Adası'nda Özgürlük Anıtı'nı görmeye gidiyoruz. İsteyenler burada da inebiliyor tabi. Evet, Özgürlük Adası'nda bir insan selini görüyorsunuz. Hemen burada da Özgürlük Anıtı 93 metre yüksekliğiyle 350 parçaya ayrılarak 1884-1886 yılları arasında inşa edilmiş. Fransa'nın Amerika'ya bir hediyesi, 100. yıl hediyesi olarak dünya mirasına da girmiş bir eser. 93 metre yüksekliği var kaidesiyle birlikte. Meşalenin olduğu alandaki platformda 15 kişi bulunabiliyormuş. Buraya biraz önce şurada bizi bırakan gemiyle geldik. İnsanlar hala oluk oluk gelmeye devam ediyor. Görüyorsunuz, çok yoğun bir kalabalık var. İşte meşhur Özgürlük Anıtı, Singer dikiş makinelerinin kurucusu Singer'in eşi model olmuş bu heykele. Özgürlük Adası'nda çok güzel bir rüzgar var. Ardımda da heykel diyecektim ama Sinan Hoca çıktı.
Heykel gibi olmasa da
Dünya mirası listesinde henüz yer almasa da. Nasıl buldun burayı?
ilerleyen yıllarda
Geldiğimize değdi ama.
yani kesinlikle dünya bir yana, New York bir yana diyorum. Herkes yani bu kadar büyük bir alan, bu kadar güzel bir alan. Yani ben doyamadım, doyamayacağım gibi geliyor. Mutlaka bunun ikincisini yapmak gerekir diye düşünüyorum.
Liberty Adası'nda, yani Özgürlük Adası'nda bu ablamızın etrafını <laughs> dönerken her çeşitten insan da fotoğraf çekilmeye devam ediyor. Kalabalık bir ortam. Hafif rüzgarlı ama güzel bir gün.
Bu şekilde dalgalı bir deniz. Liberty Adası'nda insan serinleten makina. İnsanlar geliyorlar böyle bu şekilde kendilerini serinletiyorlar. İlginç bir hizmet. Fraser. Şimdi ben de onun önüne doğru gidiyorum. Biraz serinleyelim. Ama bu abla çok serinledi. Oo. İşte bu Evet. Burada hediyelik ürünler alınabilecek bir mağaza var. Yine yeme içme alanları var, kafe var. Bazı insanların kafasına taktığı taçlar var. İşte onlar buradan alınıyor.
Kim neyi ne kadar seçmiş, hangi ülkeden kim var falan.
Geldi.